Turizm dostlarımızla AKTOB'un mutat aylık toplantısında bir arada olmanın mutluluğuyla baba dostum Kaan Başkanıma, yönetime çok teşekkür ediyorum. Biz de dört yıllık süren içerisinde Antalya'mızda altı yüz kırk kilometre sahili olan, ortalama yedi yüz bin yatak kapasitesi olan, böylesi turizm sektörüyle ilgili tarımı hepsini birleştirmek için kent adına çalışmalar yaparken hayatım boyunca ben bilirim demedim. Hep birlikte biliriz, birlikte yönetiriz, S T K'larımızla, meslek odalarıyla da. Ve Antalya'mızda dört yıllık süreçte bir taraftan Türkiye'de bütçesiyle en borçlu belediye olarak aldığımız belediyemizi hiçbir şeye sığınmadan çalışmalarımızı azim ve kararlılıkla devam ettirdik. Geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun Antalya'ya geldi. Dedi ki, bu dedi Expo'ya giden raylı sistemi yaptık. Arıtmaları biz yapıyoruz dedi. Expo'ya giden ikinci hafif raylı sistem o dönemde Sayın Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, önceki başkanın resimleriyle donatıldı. Hükümet yaptı diye oylar da alındı. Göreve seçtiniz bizi, üç yüz yetmiş dokuz milyon liramızı aldılar. Millet İttifakı'nın belediye başkanı olduğumuz. Belek arıtmasının yirmi yıl Antalya Büyükşehir Belediyesi su idaremizin gelirini veriyor. Kimse babasının parasını bağışlamıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği yapıyoruz denilebilir. Yanlış söylüyorlar, Cumhurbaşkanı'nı kandırıyorlar. Geçen yıl on üç milyon dört yüz bin turist geldi. on milyon civarında yurdum insanı, iki milyon altı yüz seksen sekiz nüfusumuz var. Ancak o yaptığımız gelen misafirlerimize havası, suyu, altyapısı, arıtması her şey dahil olmak üzere yirmi beş milyona hizmet ediyoruz. iki milyon altı yüz seksen sekize göre para alıyoruz. Bizde o paylar olsa havaalanından turistin indiği an itibariyle bütün ören yerlerimiz dahil olmak üzere altyapısıyla her şeyiyle ilgileneceğiz. Çok kıymetli dostum, bugüne kadar emeği olan, önceden de TÜROFED Başkanlığı yapmış, sizi, bizi, Antalya'mızı temsil edecek. Birinci sırada Sururi Çorabatır arkadaşıma desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İnşallah on dört Mayıs'ta taş atanlar değil, kalp yapanlar kazanacaktır. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
Antalya için çalışıyoruz.